Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. Bugün e-futbol oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geçen kaç tane e-futbol video attığımı görürsünüz. Bir yorum gördüm sizlerin yorumunu. Ya dedi ki tabletim olursa e-futbol yükleyeceğim. Yüklerse arkadaşlar ben bunu at falan atarım. Neyse ben dün maçtaydım. Yoruldum bayağı ya. Birazcık şey mi yapsam lan? Ayağım yoruldu zaten maçta bir top süre. Neyse bu da bizim kadro Haaland falan. Değiştirdim, her şeyi ayarladım. Şöyle rakibimizi bulalım hadi bakalım. Şöyle hemen geçelim. Oğlum bunu mu bekleyeceğim ya? Bekleyin, bekleyin arkadaşlar. Şunu bir rakip bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Futbol rakip bulundu. Portekizli biri. Geldi 260 200 965'miş. Şöyle bizim rakibin kadrosuna bakalım. Forvetli Icardi var. Maldini. Maldini çıkartmış. Burada bir tane sağ bek bir tane oyuncu var. Maldini çıkartmış. Aslan. Sen daha geçeriz geç. Başlıyoruz arkadaşlar. Açılsın bekle. Bekleyin bir. Maçımıza başlayalım hadi. Ve başladı.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ayarladım her şeyi. Bakalım. Rakip başlıyor. Bende de Höncük var lan. Zaten. Hadi oğlum. Başlasınız oğlum. Hadi oğlum başlasınız oğlum. Oğlum. Ha tamam başladı arkadaş. Forvet'te de Icardi var. Ananı ya. Maldini var adamda. Maldini ne oğlum? Maldini. Bildiğin 102 Maldini. Oha adam pazar oldu. Rüdiger. Helal lan Rüdiger. Haaland. Neymar. Neymar Maldini'de kaldı. Maldini'de kaldı. Maldini'yi nasıl çıkardı? Ben de Maldini'yi istiyorum ya. Hernandez. Maradona. Griezmann. Oo, Griezmann vur. Griezmann'ın şutu. Neymar Junior. Beyler. Dakika 8. Bir dakika geliyorum, kapı çaldı. Geldim. Geldim. Arkadaşlar.
After 9 minutes is number 11, Neymar.
Declan Rice. Griezmann. Şöyle sen bir pazar. Griezmann'ın ortası. Geçmedi. Geçmedi. Forvet'te de Icardi var. Ferran Torres. Torres bırak peşimi. Oğlum bırak. Korner attım. Şu kapıyı. Kapattım şu kapıyı da. Oha abartma lan. Neymar Junior. Ananı. Ananı. Helal lan, ortaya açtık. Ya atacaksın sanki ya. Talisca'yı da. Eyvah. Donnarumma. Uzun oynayalım biz. Hadi Haaland. Haaland indirdi. Maradona. Diego Maradona. Rice. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Tekrardan Haaland. Oha hocam faul yok mu? Declan Rice. Griezmann. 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 Geçmedi. Adam. Eyvah. Hörjüt geliyor. Hörjüt geliyor. Çıkar kaleciyi. Helal lan Donnarumma. Helal lan. İyi kurtardı bir numara. Bir numara bak bak. Geçme bir geçme. İzledik de. Neyse ya. Uf. Güzel kurtardı Donnarumma. Hadi bakalım. Açan sanki. Aha adam kaçırdı. Ananı ananı. Costa kurtar. Tekrardan Haaland. Haaland da geçmedi. Tekrardan Haaland. Haaland. Ne yapıyorsun abi? Palmer. Oğlum ben de parada bile basamıyorum. Donuyor oğlum. Bastoni. Maldini. Adamlar. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Annem odadan çık dedi. Çıktım ben de. Tekrardan Haaland. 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 Haaland şutu. Haaland'ın şutu. Kaleci son anda. Bal. Tamam geç. Hadi lan. Şöyle atarsak. Ferran Torres'te kaldı top. Adam Messi mi? Hernandez. Hernandez. Tekrardan Haaland. Haaland vur. Haaland. Bak bak. Adam izletmiyor ya.
Ya az önce bir trendde tutar bir tane şutla. Ama tutuyor, tam gol tutuyor şu an.
Kaiser izliyorum şu anda. Kaiser.
O kadar hızlı ki tutuyor.
Aha adam mal gibi başlattı.
Çok ilginç gerçekten ya.
Oha abartma ya.
Peki siz böyle canavar alıverdiniz mi? Ne oluyor şu an burada mesela?
Bastoni.
Niye böyle hedef falan vurmaya çalıştım?
Sonunda uyandım. Oradaki adam hiç de konuşkan değil.
Neymar alırsın.
Artık onu sevmeye başladım.
Neymar koş. Neymar pasımızı verelim.
Ben geliyor orada. Burası biraz korkutucu.
Haaland vur.
Orada görünce adam sürekli bizi kontrol ediyor.
Haaland vur. Vurma. Offside. Ya niye offside ya?
Bize biraz göstereceğim oyunu açamıyor olabilir.
Offside.
Ne yapacağız?
Dur dur.
Bunu karşılamak için avantajımızın tam bir sanatta olduğumuzu bilmemeli.
Dur şunu. Şöyle yaptım onu. Şuna kadar.
Bakacağım burası oradaki adamın
Arkadaşlar bu video kaç like gelsin, kaç hedefimiz 100 abone.
anladım. Anladım.
100 abone olalım.
Yeşiller mi bunları kontrol ediyor?
Maç da bitti arkadaşlar. İlk yarımız bitti. 2-0. Donnarumma nasıl kurtardı?
Olur, kaçalım. En başarısına göre o zaman benim kullanmam Sana saklamam gerekiyor.
Şöyle biz bir hızlı maçı geçelim. Benim bir oyunu birilerini alalım.
Anladım.
Mesela Mbappe'yi alacağım. Mbappe.
Anladım.
Camavinga oynasın.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Vinicius oynasın. Vinicius.
Otur, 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 otur.
Hadi Hönjü'de alalım.
Oturdum.
Hönjü'de alalım. Sende de var.
Nereden gelecek? Nereden gelecek? Nereden gelecek?
Hadi rakip ya.
Nerede? Ama ben her otu değiştirdim sizi yakaladım.
Bekleyeyim arkadaşlar, bekliyorum. Geldim arkadaşlar.
Tipe bak.
Kadromu da ayarladım. Hönjü'de aldım ben.
Ha
Hönjü'de aldım ben oyuna.
İçimizden geçemez. Yürü git çocuklar öldürdü.
Costa Curta.
Coming on the field,
Ne? Mbappe.
Arkadaşlar. Bizim bir sarı olması lazım.
Mbappe.
Gri, yeşil, kırmızı, sarı.
Gittim Rice. Orta.
Gri, yeşil.
Orta. Hörşit kafayı vurdu.
Evet, şu an dokunuyorum. Gri, yeşil, kırmızı, sarı. Bu böyle. Burası açık zaten her zaman. Burası kapalı, burası kapalı.
Hörşit kafayı vurdu, olmadı.
Şimdi oyunu yavaş yavaş halledeceğim. Yapamadım bu arada. Bir 3-4 kere denedim de şu an oldu.
Herhalde de Sommer varmış. Sol beki geçtim.
Halledeceğim abi.
Camavinga'yı aldım oyuna. Vinicius geçmedi.
Tamam, burada bir QR kutusu aldım şu an. Bunları toplayabilirim.
Ronaldo'yu almış.
Al bunları.
Hönjüt.
Burası zaten açıktı. Burası kapalı. Burayı açalım.
Cristiano Ronaldo.
Sonra burada bir parkur yapmam gerekiyor.
Ferran Torres. Torres. Torres.
Burayı kapat, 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 kapat.
Torres. Rice.
Kapat, kapat, kapat. Tamam.
Rice.
Hallettim, dur.
Hop.
Şimdi her şeyi toplam.
Koş Mbappe.
Burayı da hallettim. Burada da bir şey yok.
Mbappe.
Koyduğum bir şey yok. Yok, bakıyor.
Ortaya geç, kafa geliyor.
Bir şey değişti mi? Yok. Yok. Her şey yolunda gidiyor bak.
Orta. Vinicius kafayı vurdu.
Çaktırma.
Vurma Maradona.
Güzel.
Senin ayağını ben Maradona.
Her şey aynıydı. Şimdi bunun üstüne bir şey koyacağım. Yani şöyle bir şey yapacağım. Dur.
Oğlum.
Şöyle yapacağım.
Bu video kaç like gelsin arkadaşlar?
Şöyle yapacağım. Şunu şöyle yapacağım.
Vinicius. Vinicius.
Topla bunları.
Oo pazar. Ananı.
Her şey var. Burayı geri kapat. Burası zaten kapalı her zaman. Renkleri çözmene yardım ediyor.
Ananı Bastoni.
Tamam, çözdüm.
Hönjüt. Hönjüt.
Şimdi burada bir oda var biliyorsunuz.
Ben de Hönjüt'ün kartı var zaten.
Buraya girmeye çalışacağız.
Hadi Hönjüt.
Oğlum neredesin lan?
Hönjüt giriyor.
Oğlum saçma ha.
Ya başlatma offside'ını hocam ya.
Bas şunları. Sırayla bas bunları.
Hocam nasıl offside? Kaç dakika olmuş video?
Gelir birazdan zaten.
8 dakika falan.
Şuna da bas. Geliyor.
2-0 öndeyim arkadaş.
Kapat.
Adamda Maldini var. Ben de Maldini istiyorum.
Her şey eski halinde gibi. Burası kapalı.
Neyse yok benim Maldini'm.
Burası kapalı. Tamam, sıkıntı yok. Yine bir şey fark etmeyecek.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Benim stoperim iyi.
Bundan sonraki turda bitirebilirim diye tahmin ediyorum.
Oha abartma.
Girdim.
Kevin De Bruyne.
Tamam.
Eyvah.
Bas buna.
Ya gol yedik. Puh. Neyse.
Tribüne bas hemen.
Lan sevinç yapma oğlum ya.
Hızlı ol. Hızlı ol.
Sanki Messi'sin. Lan geç geç.
Artık burada bir şey yapılması gerekiyor.
Geçemiyorum arkadaş. Lan geç.
Ne oluyor lan? Geliyor arkadaşlar.
Lan geç.
Hayvan geliyor.
Geçmiyor oğlum ya.
Tamam, yatırdım beraber hadi.
Lan kes ya.
Bundan sonraki turda bitiriyor. Bak bitirmiyor oğlum, hadi git.
2-1 yaptı durumu.
Hadi hadi, yok bir şey. Hadi.
Devam edelim. Ama ne arkadaş? Ya başlatma şeyini ya. Höncüt. Höncüt.
Teonex için 2024 sipariş dönemi başladı. Teonex'e sahip olmak isteyen herkes artık siparişlerini verebilir.
Declan Rice. Ara pas verelim. Höncüt alırsın onu.
Siz de hemen Teo'nun siparişini indirin, Teonex siparişinizi verin.
Höncüt olmadı. Lan Maradona ne yapıyorsun ya?
Tek, hep birlikte daha iyi.
Bir şeyler yapmamız lazım. Eyvah atacak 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 atma. Adam ya manyak gitti. Atalım şuraya. Şuraya attım.
Baba'dan Avrupa Şampiyonası'na birlikte Yönlendirdi.
Vinicius. Camavinga. Ne yapıyorsun Vinicius ya? Vinicius ne yapıyor oğlum?
Sen rahatta kal. Rahatta kal. Hallettim. Bitirdim. Ne oluyor?
Kimle vs atayım yorumlara yaz.
Gel kaçıyor. Gel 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 gel.
Vinicius süper bir
Rahat rahat. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
kafayı vur. Ananı.
Ben hallettim lan her şeyi. Neyin gelini kimisi? Ben hallettim her şeyi. Biliyorum ben. Gerizekalı ne yapıyorsun? Orada duruyor arkadaşlar. Dursun.
Uzun oynadı.
Arkadaşlar biz daha önce hiç nereye gitmedik.
Bastoni.
Şuraya gitmedik değil mi? Buraya gidelim.
Vinicius.
Şimdi kuşların olduğu yere geldik.
Vinicius. Rudiger daha. Rudiger.
3 tane mavi yumurta yani bunlar bizim.
Hop ananı.
Şu kuş 2'ye eşitse bu da 4'e eşittir arkadaşlar.
Tuh amına.
Kaiser'le matematik öğreniyoruz. Mor 4, bunlar 2, 2 ile topla 3. 2'den 1 çıkar.
Ananı ya.
1. 2 ile 2'yi topla 4.
Eyvah. Rudiger uzak.
1, 2, 5 olacak.
Güzel oynadı.
Bu da 4'ten 1 çıkarsan 3 olacak.
Maradona indir.
Tamam şimdi oldu.
Vinicius. Maradona'ya geçmedi. Maldini.
Kostüm olmadan hareket ettirilmiyor.
Hocam bitirme, bir gol atalım. Hocam bitirme.
Bunun kostümü var. Bu hareket mi ediyor?
Höncütle bir gol atalım. Ve maç sonu bitiyor.
Hadi bakalım.
Süper oynadık arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Oğlum bu ne? Backrooms biraz durmadan kapatıyor.
Kim oynadı? Neymar oynadı falan.
Zaten sen kapatacağım.
Var mı?
Okuyacağım bir şey Arkadaşlar burada dalga geçiyor mesela bu oyunda.
Höncüt 44 5. Neyse arkadaşlar video gidiyor. Hadi bay bay.
Açacağım orayı, açacağım. Kaç tane kapı